Arkadaşlar merhabalar. K P S S'de son kırk beş gün ne yapmalı, nasıl çalışmalı? Özellikle öğretmen adayları için konuşacağım. Aslında bu konuştuğumuz, bu paylaştığımız şeyler K P S S sürecindeki herkese lazım olacak bilgiler. Dilimiz döndüğünce tecrübemizi birazcık işin içine katarak ne yapalım, nasıl çalışalım, bunlar üzerine birazcık konuşmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar son kırk beş gün sınav için, sınav için son kritik dönem. Burası çok önemli. Özellikle son iki ay ben hep öyle ifade ediyorum. Son altmış gün bizim için krit-, e, sınav için kritik evredir. Şu an son kırk beş gündeyiz. Artık her şey giderek zaman bizi böyle kısıtlıyor, daraltıyor, presliyor bizi ve bu bizde gerginlik de yaratıyor. Bu kalan kırk beş günü ne yapalım? Birçok kişi yarıştan koparken yorgunluk, bitkinlik, havanın e, aşırı ısınması, sıcaklık derken birçok kişi koparken biz nasıl diri kalırız, ne yapmalıyız, süreçte nasıl e, çalışmalıyız? Bunları size dilim döndüğünce seri bir şekilde bu videoda özetlemek istiyorum. Arkadaşlar biz sadece son kırk beş günde son iki, yani şu son evredeyiz. Evet, ama sınavı burada kazanmayacağız. Ben diyorum ki burada bu iş biter. Evet, bitirici vuruşu burada yapacağız ama biz aylar öncesinden beri çalışıyoruz. Hatta belki yıllardır çalışıyoruz. Dolayısıyla K P S S zor bir sınav. Önümüze konan son ve en büyük engel. Bu engeli aşmak için mücadele ediyoruz. Aylardır, belki yıllardır mücadele ediyoruz. Ama en kritik yere, en önemli yere geldik. Bu kadar emek, bu kadar mücadelenin artık meyvelerini toplayacağımız dönem. Dolayısıyla bu kalan süreyi pes etmeden, verimli çalışarak, güzel çalışarak değerlendireceğiz. Şimdi kritik zaman dedik. Haziran ayı içerisindeyiz dedik. Biz eğitim bilimleri için konuşuyorum. Öğretmen adayları otuz bir Temmuz'da sabah genel kültür, genel yetenek sınavına girecek ve on dört Ağustos'ta Ö A B T dediğimiz alan sınavına girecek. Memur adayları da ne yapıyor? otuz bir Temmuz onlar için sınavın başlayış ve bitiş tarihi, öyle diyelim. Şimdi kritik evredeyiz. Bu evreyi nasıl değerlendirelim? Arkadaşlar genel kültür, genel yetenekten altı tane dersimiz var. Eğitimden sekiz tane dersimiz var. Alandan bir sürü dersimiz var. Şimdi bunların hepsini beraber götürdük. Bu tarihe kadar geldik. Haziran ayı içerisindeyiz. E, içimizde iyi çalışan, iyi çalışmayan diye ayırıyorum ben ama istediği gibi her şey planı programı yolunda gidenler vardır. Bence bunların sayısı yüzde ondur. İstediği gibi gitmeyen yüzde doksandır belki. İyi çalışamayan, verimli çalışamayan, hocam plan yaptım ama işte yine yetişmedi, yine sorular kaldı, yine konular kaldı. Böyle bir süreç var. Biz ne yapacağız arkadaşlar? Şöyle bir şey yapacağız. Bir defa panik yok. İnanın burası on, on diyorum ya, en fazla yirmidir. Yüzde seksenimiz, doksanımız İstediğimiz gibi çalışamıyoruz. Geçen sene ben sınavdan atıyorum seksen puanla atanılıyor. Ben yetmiş sekiz puan aldım. yetmiş dokuz puan aldım. Bir puan ya, üzerinden bir yıl geçti. Sen hala tedirginsin, hala konuları bitirmeye çalışıyorsun. Emin olun ben bunu anlatırken evet hocam aynen dediğiniz gibi diyorsunuzdur, bunu hissediyorum. O yüzden panik yok. Bakın panik yapmadan kalan süre kırk beş gün az bir süre mi? Evet, ama bir bakış açısına göre de bu süre bize yeter de artar bile. Biz neler yapacağız arkadaşlar? Hep söylüyorum. Önce konu çalışılmalı. Hocam soru çözelim, çıkmış soru çözelim. Konuyu bilmeden ne çözüyorsun, ne öğrenebilirsin? Soruyla o konuyu pekiştireceğiz. Soruyla o konuda öğrenip öğrenmediğimizi göreceğiz, eksiklerimizi göreceğiz ama önce konu çalışacağız. Konuları bitiriyor olmamız lazım. Arkadaşlar şu an beni dinlerken ben hep şöyle dedim. bir Haziran'da konular bitmeli. bir Haziran. bir Haziran'da konular bitmeli. Hocam bitiremedim. Dershane gecikti, online gecikti, şu oldu, bu oldu, benden kaynaklandı. Şu an neredesin? on yedi Haziran'dasın. Konular bitmeli. Hocam yine bitiremedim. Arkadaşlar size Haziran'ın sonuna kadar süre. Yani otuz Haziran'a kadar biz Haziran ayı içerisinde öyle ya da böyle ona göre plan yapacağız. Bütün konuları Ö A B T'de, bakın Ö A B T'de, eğitimde, genel kültür, genel yetenekte konuları bitireceğiz. Ne kadar erken bitirdik o kadar bizim için iyi. Ondan sonra çıkmış soruları çözeceğiz. Çıkmış soruları çözerek ben konuyu çalıştım. Bu konu öğrenildi, öğrenilmedi. Kafamda bir şablon oturtacağım. Yayın evlerine kendinizi bırakmayın. Bakın deneme çözeceğiz, soru çözeceğiz ama önce, önce çıkmış soruları çözeceğiz. Sınavını ben yapmayacağım. Sınavını A B C yayını yapmayacak. Sınavını Ö S Y M yapacak. Dolayısıyla Ö S Y M'nin soru tarzını kavrayacaksın. Sonra da evet ben Ö S Y M sorularını kavradım. Ben konu çalıştım. Çıkmış soruları çözdüm ama Ö S Y M böyle soruyor ama yayın evleriyle daha çok soru çözmeliyim. Daha çok soru görüp, farklı soru görüp, farklı soru tarzlarına alışmalı, var olan bilgilerini netleştirmeli, eksiklerini görmelisin. Denemeleri yaptın mı? Denemeden sonra tekrar yapacaksın. Arkadaşlar burası önemli. Ben şöyle diyorum. Ben şöyle diyorum. Tekrarları nasıl yapabiliriz? Şöyle sürekli bugün deneme çözüp yarın tekrar e, o denemeyi günün sonunda tekrar etmeyin. Şöyle yapın. beş tane deneme çöz. Birinci periyotta beş tane deneme çöz. Sabah genel kültür, öğleden sonra eğitim, atıyorum akşam alan. Buradaki eksiklerini yaz. Yapamadığın netlerini, sorularını yaz, netlerini yaz. İkinci denemeyi yap. Üçü yap, dördü yap, beşi yap. Altıncı gün bunu az sonra anlatacağım. Altıncı gün atıyorum cumartesi günü. Genel kültür ve eğitimde yapamadığın konulara bak.
Yedinci gün Ö A B T'de yapamadığın konulara bak, onlara çalış. Sonra ikinci deneme periyoduna geç. Oradakileri aynısını yap. Altıncı gün genel kültür ve eğitim. Yedinci gün Ö A B T'nin eksiklerini gör gider. Yani bugün şu an ben deneme çözdüm. Hurra, kitabı al, karıştır, ölçmede ne var, gelişimde ne var, Ö Y T'de ne var? Böyle gitme. Biriktir onları, yaz onları, tespit et, öyle git. Hep şöyle örnek veririm. Hocam ben Ö Y T yapamıyorum. Bu birinci tespit. Hocam ben Ö Y T'de yaklaşımları yapamıyorum. Bu ikinci tespit. Hocam ben Ö Y T'de yaklaşımlarda Gagne'yi yapamıyorum. Bu üçüncü tespit. İşte sen bunu yapmalısın. Alıp sürekli Ö Y T'ye bakmamalısın. Ö Y T'de düşünme becerilerini anladın, ilkeleri anladın, çoklu zekayı anladın. Bakıp durma çünkü zaman çok kısıtlı ve değerli. Sen neyi anlamadın Gagne? Ona bak. Kolb, ona bak. Tam öğrenme, ona bak. Bu şekilde tekrarını yaparsan daha güzel. Bu dediğim örneği genel kültür ve genel yeteneğe de aktarabilirsin. Peki biz ne yapacağız? Cevabı en kolay soru. Ne yapalım? Hocam kalan sürede ne yapalım? E ne yapacağız? Çalışacağız. Şu ana kadar yaptıklarımızın aynısını ya da tasarlayıp da planlayıp da yapamadıklarımızı yapacağız. Ders çalışacağız. Nasıl çalışacağız? İşte onu anlatmaya çalışayım. Arkadaşlar şöyle diyorum ben. Şimdi biz buradayız. Haziran ayındayız. Haziran'ın sonuna kadar bitirenler çıkmış soru ve denemeye başlasın. Ama bitirmeyenler Haziran'ın sonuna kadar konuları bitirecekler. Konu bir, bak bitecek. Kendine bu emrivaki dili kullan. Konu bitecek. Öyle ya da böyle. Hemen bir plan yap. Haziran ayının kalan günlerini bir planla, iki haftamız var. Bu iki haftayı planla, derle, topla. Genel kültürde, eğitimde, alanda bitirmen lazım. Ve biz son üç ayda nasıl gidiyoruz? <clears throat> Şu ana kadar götürdüğümüz gibi. Arkadaşlar genel kültür, genel yetenek, artı eğitim, artı Ö A B T. Değil mi? Böyle gidiyoruz. Biz Temmuz'da Ö A B T'yi birazcık rafa kaldıracağız. Tamam mı? Ama şu an Haziran ayında Ö A B T'den eksiğin var mı? Bitireceksin kardeşim. Genel kültür, genel yetenekte vatandaşlığı sona mı bıraktın? Bu ay içinde bitecek. Eğitimde ölçme mi? Bu ay içinde bitecek. Bunları bitireceğiz. Haziran ayında bitirdik. Peki Temmuz'da ne, ne yapacağız? Arkadaşlar bir sekiz Temmuz bayramdan önce biz önce çıkmış soruları alalım. Çıkmış soruları çözelim. Özellikle iki bin on üçten sonrasını. Öncesini de çöz bak. Öncesini de çöz. Çıkmış soruları çözelim. Sabah genel kültür, genel yetenek, öğleden sonra eğitim, atıyorum akşam alan. Çıkmış soruları yıl yıl çöz. Ve Konuları bitirmiştik ya Haziran ayında. Burada konu bitirdik. Konuları bitirdik. Biz burada çıkmış soruları çözerek o konuyu tekrar ettik, pekiştirdik. Ö S Y M ne soruyor, nasıl soruyor zihnimize kazıdık. Geri kalan sürede arkadaşlar onu, onuyla dokuzu ve onunda Kurban Bayramı. Orada bir iki gün resetle kendini. Çünkü on dört Ağustos'a kadar gideceksin. Enerjin seni oraya götürecek. Pilin bitmeyecek yani. İki gün dinlendin mi? Yani dokuz ve onunda dinlendin. on bir ve yirmi üç Temmuz arası deneme ve tekrar yap. Ama bunu demin söylediğim gibi yap. Denemelerini çöz. beş deneme çöz. Ondan sonra altıncı gün ne yap? Denemeyi genel kültür, genel yetenekle eğitimin eksiklerini gider. Yedinci gün Ö A B T'ye gider çünkü o daha önemli. Alan önemli. Bu şekilde devam edelim. Ve arkadaşlar şöyle yapalım. yirmi dört ile otuz Temmuz arası arkadaşlar burada ne yapacağız? Çıkmış soru çözeceğiz. Şimdi şunu unutmayın. Bakın biz şu ana kadar genel kültür, genel yetenek artı eğitim, demin yazmıştım ya, artı Ö A B T ile gittik. Değil mi? Bayrama kadar da böyle gittik. Arkadaşlar ayın on beşinden sonraki süreç. Temmuz on beşte. Artık sınava ne kadar kaldı? Temmuz on beş, Temmuz otuz bir. on beş gün kaldı. iki hafta. O iki haftada, son iki hafta yani on beş Temmuz'dan sonraki süreçte biz ne yapalım? Biz Ö A B T'yi rafa kaldıralım. Yani deneme ve tekrar yapabilirsin. Ö A B T denemeleri çöz, tekrarını yap. Bunlar olabilir ama Ö A B T konu, eksikler yok. Onu rafa kaldırdık. Biz ne çalışacağız özellikle? Çıkmış sorular. Son yedi günde, son bir haftada genel kültürde, eğitimde çıkmış soruları bir daha çözeceğiz. Onları anlayacağız. Seçenekleri analiz edeceğiz. Ne soruldu, nasıl soruldu, seçeneklerde neler var, onlar da karşımıza çıkabiliyor. Bu şekilde hazırlanacağız. Ö A B T'yi kenara koyduk. Ağustos'un birinden sonra inşallah sınavımız iyi geçecek. Ondan sonra alan olanlar artık bu iki dersten kurtuldukları için ne yapacaklar? Tekrar Ö A B T ile kalan iki haftayı değerlendirecekler. Süreç böyle ilerlemeli. Süreç bu şekilde olmalı bana göre. Sen çok iyi çalışıyorsundur. Hocam bu dediklerimi hiç dikkate alma. Süper gidiyorsun, hiç dikkate alma. Biz deneme çözelim ama denemenin etkisinde çok kalmayalım. Çünkü bazen şu oluyor. Zannediyorsunuz ki denemeler böyle yukarı doğru ivme çıkacak, çıkacak, çıkacak. Şu an petrol fiyatları gibi böyle gidecek. Böyle gitmez. Hiç kimsenin gitmez. Bir iyi gider, bir düşer, iyi gider. Bir ders çok iyi olur, öbürü düşer, diğeri iyi olur. Böyle gider.
Çizgi grafiği, değil mi? En çok kullanılan kalp grafiği, deneme grafiği. Bu şekilde dalgalı dalgalı gider. Denemelerden çok etkilenmeyin. Ama denemelerde sınav stratejinizi belirleyin. Nereden başlayacaksın? Nasıl çözeceksin? Zamanı yetiştirebiliyor musun? Zaman yönetimin, orada stratejin hepsini denemelerde belirle ve sınavda da aynısını yap arkadaşlar. Deneme çözün ama etkisinde kalmayın diyoruz ya. Arkadaşlar çıkmış sorular en büyük kılavuzunuz olsun. Yani böyle bir okyanusta kaybettin, sana yol gösterecek olan o deniz feneri çıkmış K P S S sorularıdır. Çıkmış sorulardır bakın. Benim son yıllarda gördüğüm en büyük sıkıntı sizlerin özgüveninizin düşük olması. Kardeş, şimdi arkadaşlar, kardeşlerim buraya kadar kendiniz geldiniz. Buradan sonra da bu son engeli de kendiniz aşacaksınız Allah'ın izniyle. Ama yayın evleri tuhaf soru, farklı soru, öyle soru, böyle soru derken sizi hedeften uzaklaştırıyor. Alakasız şeylerin peşinde koşuyorsunuz. Sakın ala, sakın ola. Siz, siz Ö S Y M ne soruyorsa Ö S Y M'nin sorularını çözdün. Son on seneyi, yedi seneyi bütün soruları çözdün. Ya ben Ö S Y M'de bayağı iyi yapıyorum. E bayağı iyi yapıyorsan sınavda da Allah'ın izniyle bayağı iyi yapacaksın. Yayınlar, yayın evleri birazcık farklı olabiliyor. Arkadaşlar çıkmış sorular, çıkmış soruları analiz etme buraya değindim. Özellikle son süreçte bunu yapacağız. Evet ben çıkmış soruları gördüm, çözdüm. İşte yayın evlerinin deneme sınavlarını çözdüm. Artık sonda yine benim rakibim kim? Ö S Y M. Benim hocam Ö S Y M. Ö S Y M ne soruyor? Ben o Ö S Y M'nin soru tarzını görüp e, yakalamam lazım. Şimdi önemli bir yere değineceğim. Burası, burası çok önemli. Şöyle önemli. Şimdi arkadaşlar biz sabahki oturumumuz on çeyrekte başlıyor, genellikle on iki yirmi beşte bitiyor. Yani yüz yirmi sorumuz, yüz otuz dakikamız var. Sabahki oturumda sizin en büyük rakibiniz arkadaşlar zaman. En büyük rakibiniz o. Eğitim bilimlerinde zaman sıkıntınız çok olmayacak. seksen soru yüz dakika. Buradaki rakibiniz de daha çok dikkat. Dikkat edeceğiz. Dikkat, sizlik ya da dikkat. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey. Ö S Y M sabah sizi sınava aldı. Sabahki sınavı bakın olan, olacak olanları söylüyorum size. Yıl iki bin yirmi iki, çift yıl. Memurlar da sınava giriyor. Sen öğretmensin, ben memur olmak istiyorum. Benim gireceğim sınav sorular belli. Türkçe, matematik, tarih, coğrafya, vatandaşlık, güncel. Matematik zaten yapan ve yapamayan diye ayrılıyor. Çok eleyici değil. Arkadaşlar coğrafyayı az çok birçok arkadaşımız yapıyor. Geri kalıyor ne? Tarih, vatandaşlık ve Türkçe. Son yıllarda çıkan sorulara baktığımızda son yıllarda en belirleyici sınav Türkçe.
Genel kültür, genel yetenek için. Memurlar da girecek, öğretmenler de girecek. Buraya bütün herkes dahil olacak. Dolayısıyla burada memurları da burada eliyorum. Yani memuru burada eliyorum. Dolayısıyla öğretmen de girdiği için o da burada eleniyor. Sabahki oturum zor olur. Orada özellikle bir branş zor olacak. Bu tarih olacak, bu vatandaşlık olacak. Büyük ihtimalle Türkçe olacak. Sen o sınava girdiğinde bakın zor bir bölümle karşılaşacaksınız. Eleme sınavı bu sınav. Memurlar elenecek orada. Elenirken biz de orada eleneceğiz aslında. Yani şunu söylemek istiyorum size. İnşallah elenmeyeceğiz de zor bir Türkçe branşıyla karşılaşabilirsin. Orada Türkçe sorular sana zor geldiğinde eyvah diyorsan, paragrafı okuduğunda anlamıyorsan, sen paragrafı okuyorsun, o seni okuyorsa, iki defa okuyorsan herkes aynı şeyi yaşıyordur. Bakın sınav zorsa herkese zor. Bunu asla unutma. Bana de ki Metin hocam sınav için bana bir şey söyle. Hocam kay bak. Hocam kendine güven. Sınav zorsa herkese zor. Orada panik yapma. Eyvah dedin, salondaki herkes, Türkiye'deki herkes eyvah diyor. Yaşasın süper sorular demiyordur. Anladınız mı? Paniklemeden yapabildiğimizin en iyisini yapacağız birinci bölümde. Çıktık. Arada yüz kırk dakika molamız var. Yedik, hafif bir şeyler yedik. Çok bizi böyle yoracak şeyler yemedik. Uyku getirecek şeyler yemedik. Su içtik. Atıyorum. Sınavı hiç konuşmadık mümkünse ama konuşacaksınız. Az konuştuk. Eğitim bilimlerine girdiğinizde dikkat edeceksiniz. Allah'ın izniyle dikkat eden herkes sınavda güzel bir başarı elde edecektir. Benim size tavsiyem şu arkadaşlar. Şimdi Ö S Y M sınavı yaparken sana yüz kırk dakika süre veriyor. Sen evde, ben size diyorum ya, çıkmış soruları çözelim sonra deneme çözelim. Şöyle bir şey yapmayın. Bakın biyolojik saat diyoruz ya, kendimizi biyolojik biyolojik saatimizi sınava alıştıralım vücudumuzu. Yani sınav günü kaçta kalkacaksın? Hocam sekizde, yedi buçukta. Son dönemde son bir ay, son yirmi gün bunu yap. Şu an kaçta yatıyorsun? Hocam gece sıfır üçte yatıyorum. Tamam. Sınav gecesi kaçta yatacaksın hocam? Hocam on birde yatmam lazım. sıfır üçte yatan birisi, buna alışmış birisi sınav akşamı on birde yatabilir mi? Yatağa girersin ama uyumazsın. Uyuyamazsın. Ne sayarsan say. Koyunları da saysan, para da saysan uyuyamazsın. O halde ne yapacağız biz? Son on beş yirmi gün son süreçte ya üçte yatıyorsan onu birlere çekmeye çalış. Sınav akşamı da on birde değil de atıyorum birde yatan sen on ikide yatmaya çalış. Anladın mı? Yani ona yakın bir e, hareket tarzın olsun. Bir de şunu yapmayın.
Hocam şu an havalar çok sıcak. Ben sabah erkenden kalkıyorum. Genel kültür, genel yeteneği çözüyorum. Güzel. Ondan sonra akşam hava serinli, serinliyor. Akşam serininde de eğitim bilimleri çözüyorum. Gece de Ö A B T. Ö S Y M sana şöyle bir şey diyecek mi? Kardeşim e, biraz dur, hava serinlesin. Eğitim bilimleri öyle çözersin. Yapmıyor bunu sana. Hatta ikisini aynı günün içine koyuyor. Oradaki yüz kırk dakika çok önemli. Şunu yapmanızı istiyorum değerli hocalarım. Bir öneridir. Bak kulak ardı etmeyin lütfen. Sen genel kültür, genel yetenek sınavına denemesini yaptın. Sabah on çeyrekte başladı. Kahvaltını yaptın, denemeni çözdün. Ondan sonra yüz kırk dakika ara ver. Sonra eğitim bilimleri çöz. Hatta yüz kırk dakikayı yüz otuz dakikaya indir. Vücudun ona, zihnin ona alışsın. Çünkü bizim özellikle yüz yirmi soruyu bitiriyoruz. Şuradaki seksen sorunun altmışıncı sorusundan sonra kopuyoruz. Şu son yirmi soru felaket. Bak çoğunuz evet diyordur. İşte o yirmi soru dayanıklılığımız yok. Kondisyonumuz yok. Soru kondisyonun yok. Ne yapman lazım? Bir öneri. Arkadaşlar yüz yirmi soru var değil mi? Her gün herkese diyoruz ki Türkçe paragraf çözün. Çıkmış soruları çözün. Dikey geçiş sınavı, üniversiteye giriş sınavı, ALES sınavı. Çıkmış soru çok. Türkçe sorusu her yerde var. Çıkmış soruları çözün. Her gün on tane, on beş tane muhakkak çözün. Yani o gün planında yoksa bile sabah çöz, akşam çöz. Şimdi ben diyorum ki deneme yüz yirmi taneye sonuna beş tane Türkçe sorusu ekle. Yani sen yüz yirmi değil de yüz yirmi beş soru çöz. Eğitim bilimleri seksen tane mi? Sen seksen beş tane çöz. beş tane Türkçe ekle oraya. beş tane Ö Y T ekle. seksen beş. Yani diğer arkadaşlarımız yüz yirmi artı seksen, iki yüz sorudan sınava girerken sen denemelerini iki yüz on soru üzerinden yap. Kafanı ona alıştır, yüke alıştır, kondisyon yap. Ondan sonra iki yüz soruya indiğinde aa bitti. Çünkü alıştın ona. Şöyle bir örnek vereceğim size. Eskiden iki bin on üç öncesinde yüz yirmi genel kültür, genel yetenek vardı. yüz yirmi tane eğitim sorusu vardı. Bu eğitim sorusu seksene düşünce aa ne? Hocam bu sene iki bin on üçte seksen soru hemen bitti. Çünkü sen zora alıştın. Kendinizi buna alıştırın derim sizlere. Şimdi bu süreçte en çok ne duyduk? Ne olacaksa olsun. Bitsin artık bu çile. Hocam ya elimden geleni yaptım. Zaten elinden geleni yapıyorsan hiç korkma. Elinden geleni yapmışsan hiç korkma. Atama sadece bizim çalışmamızla da alakalı bir süreç değil. Kontenjana bağlı, ekonomiye bağlı, bir sürü şeye bağlı, seçime bağlı. Ama önümüzde bir seçimin olması, işte iki bin yirmi iki sınavını birazcık daha ön plana çıkarıyor, daha değerli. İnşallah bu sene iyi alımlar olacak ama biz önce bize düşeni yapacağız.
Elimden geleni yapıyorum. Artık gerisi hayırlısı neyse o olacak. O gelip inşallah bizi bulacak. bulacak. Unutmayın, hiçbir zaman tam olarak hazır olamayacaksın. Olamayacaksınız. Niye? Hocam ben geçen sene işte yetmiş sekiz aldım, seksen puan almam lazım. O iki puanı alman için bir senedir çalışıyorsun. Ama yine eksiğin var. Allah korusun sınavın kötü geçsin. Seneye gir, yine eksiğin olacak. Bu sınava hiç kimse tam olarak hazır giremez. Ben senin yerine Ö Y T'ye girsem o Metin Hoca yapar hepsini. Hayır. Ben de otursam o sıraya, Allah'ım inşallah bildiğim yerden gelir. İnşallah güzel sorular olur. İnşallah okuduğumu iyi anlarım. Bu sınav böyle bir sınav. Elinden gelenin en iyisini yap. Sabah oturumunda zor bir oturuma hazırlıklı gir. Evet, sabahki rakibim daha zor olacak. Çift yıl memur da eğlenecek. Sabahı en iyi e, en iyi şekilde atlat ya da en az kayıpla atlat. Eğitimde zaten daha iyi yapacaksın. O moral, o motivasyon seni Ö A B T'de de bir adım öne çıkaracak. Panik yok. Zorsa herkese zor. Slogan bu. Zorsa herkese zor. Kendinize, bilginize güvenin değerli arkadaşlar. Birazcık reklam yapayım. Arkadaşlar, YouTube kanalında bu geçen seneki bu geçen seneki videomdu. Bakın şu an fark ettim bunu. Burada doksan iki bin şey özür dilerim altmış iki bin iki yüz kişi vardı. Şu an şu an doksan altı bin mi olduk? doksan altı bin olduk. Arkadaşlar olduk diyorum. Vallahi siz sizin sayenizde bu oldu. Hep beraber olduk. Kocaman bir aile olduk. Dün YouTube kanalına Caner Hocam sağ olsun, Caner Sevinç Hocam beş tane tekrar, gelişim tekrar videosu yükledi. Her biri birbirinden değerli. Sağ olsun var olsun yükledi. Hüseyin İşeri Hocam ölçme tekrarı yükledi. Devamı gelecek. Gelişim, öğrenme, rehberlik gelecek. Ben Ö Y T'yi, sınıfı, materyali, programı yüklüyorum. Farkı gör yaptım, inşallah programda da yaparım. Oscar adayları çektik, yükledik. Dolayısıyla biz elimizden geleni yapıyoruz. Sağ olun, siz de bir şeyler e, görüyorsunuz, beğeniyorsunuz, öneriyorsunuz. Geçen seneden bu seneye valla otuz iki bin, otuz dört bin kişi artmışız. Ne mutlu bize, ne mutlu bana, bize. Teşekkür ediyorum. Hep söylüyorum. Bazen videolarda şu an yaptığım gibi reklam yapıyorum. Hocam niye reklam yapıyorsun? Ya ben kendi reklamımı yapmazsam, sen yapmazsan nasıl e, karanlıklar aydınlığa çıkacak? Nasıl biz büyüyeceğiz? Değerli hocalarım, Yani şaka bir tarafa, hakikaten sen yapmazsan ben yapmazsam ne olacak? Bizim böyle arkamızda kocaman e, janjanlı şirketler, onlar bunlar yayın evleri yok. Nacizane bir bireyiz. Elimizden geleni yapıyoruz. İyi niyetli, hata eksik var mı? Çok var ama iyi niyetli bir şekilde mücadele ediyoruz. Ee, sizler de takdir ediyorsunuz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir de bir şey isteyeceğim sizden. Allah'ın izniyle herkes şöyle diyor. Hocam atanınca bunu e, işte sizle paylaşacağım. Herkesten mesaj bekliyorum. Özellikle Instagram'da o puanlarınızı, hocam atanıyorum, gidiyorum. Bizim bir kalem muhabbetimiz vardı. Atanıyorum, gidiyorum, atandım, okulum, şu bu. Allah'ın izniyle güzel haberlerle görüşeceğiz. Ben elimden geleni yapıyorum. Bak hatam var mı? Elbette ama iyi niyetli elimden geleni yapıyorum. Senin de hatan eksiğin var mı? Elbette. Sen de iyi niyetli elinden geleni yapıyorsun. Ben şuna inanıyorum. Bak burasını yüz bin yapacağız. Sınava kadar yapacağız. Ben hedefime Allah'ın izniyle ulaşacağım. Sen de mücadele ediyorsun. Sen de Allah'ın izniyle hedefine ulaşacaksın. Pozitif olacağız. İyi düşüneceğiz. YouTube kanalında arkadaşlar tekrar yapacağız diyorum ya. Ö Y T'den beş tane videoda bütün Ö Y T'yi tekrar ettim. Program geliştirme dört videoda tekrarı var. Materyal üç video, sınıf yönetimi iki video. Şimdi Oscar'ları çekiyorum. Oscar'lar en çok soru gelecek yerler, en önemli konular. Onları muhakkak izleyin. Diğer hocalarım da videolarına yorum yazarsınız. Çünkü sağ olsunlar hiçbir ücret talep etmiyorlar, destek oluyorlar. Siz de öneriyorsunuz, beğeniyorsunuz. Ne mutlu bize. Hepinizi çok seviyorum. İnşallah klasik ifade kanalıma abone olun. İnşallah güzel haberlerle görüşeceğiz. Güzel mesajlarınızı gerek YouTube kanalında gerek Instagram'da büyük bir mutlulukla paylaşacağım. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Bu anlattıklarım son kırk beş günü kendinize uyarlayın. Nasıl iyi çalışıyorsanız oradan devam edin. Ama söylediklerimin bazılarından muhakkak bir şeyler alırsınız. Onları uyarlamaya, yapmaya çalışın. Kalan süre çok değerli, çok önemli. Pes etmeyeceğiz, mücadele edeceğiz. Birazcık inatlı olacağız. İnadıyla şampiyon diyor ya. İnadımızla şampiyon olacağız. Biz bu sene Allah'ın izniyle atanacağız. Hepinizi çok seviyorum. Tekrardan çok çok teşekkür ediyorum. Güzel haberlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.